Gördüğü gibi burada hemen hazır. Anında müdahale. Sahibi yok ama idare eder. Burada duruyor. Arkadaş buradan geldi, Yaylapınar'a gitmek istediğini söyledi. Tamam dedik. Normal her zamanki müşteri gibi götürdük. O da bir müşteri. Oraya kadar normal sohbet ederek gittik. Orada marketten ekmek almak istediğini söyledi. İndi, ekmeğini aldı. Ondan sonra arkaya oturdu. Aslında arkaya oturması biraz bizi şüphelendirdi ama olsun dedik, idare ettik. Daha ileriden sağdaki ara yola girdik. Sonra tarla yoluna döndürdü. Tarla yolunda durdu, burada ineceğim diye. O esnada da silahını çıkarmış. Artık tehditler başladı. Beni arabadan indirmek istedi. İnmedim. Daha sonra kontağı çekip aldı. Elinden zorla tekrar geri aldım. Bu arada tehditlere devam etti. Ben korkmadım. Soğukkanlı davrandım. Bu arada biber gazını çıkarıp yüzüne sıktım. Onu herhalde hiç beklemiyordu ki. Gafil avlandı. Onun etkisiyle kurtuldum Allah'a şükür. Kamera sistemi mecburi oldu, güzel oldu. Bizim daha önce kameramız yoktu arabada. Yakın bir zamanda takıldı. Güzel bir şey tabii. Birçok şeye faydası oluyor. Bu olayda kamera olmasaydı birçok şeyi ispat edemeyebilirdik. Lafta sözde kalabilirdi. Acil buton hizmeti vereceklerini söylediler. Emniyete bağlı. Öyle bir şey şu anda devrede yok ama olmasını isteriz yani güzel olur.
Ya ne yapacağız?
332 lira, 330 lira.
Öyle mi? 330 mu?
Evet.
Tamam. Abi in aşağı. Arabayı.
Aşağı mı?
Aşağı.
Yapma ya.
Aşağı.
Niye?
Aşağı in abi. Aşağı. Arabayı söyle.
Yapma. Yapma bunu bak.
Bak aşağı in.
Bak hele yapma bunu.
Bak aşağı in.
Benim çoluk çocuğum var.
Aşağı in.
Benim çoluk çocuğum var.
Bak sıkarım.
Yapma bunu. Yapma bunu. Çoluk çocuğum var. Benim çoluk çocuğum var. Yapma bunu. Yapma bunu.
İn lan aşağı. İn aşağı. İn lan aşağı. İn. İn lan aşağı.
Sen aşağı. İn aşağı. Yapayım şimdi.